Ben iki üç defa İran'a gittim. Onların Muharrem ayinlerine de katıldım. Gitmeyin. Ben hocayım. Araştırma için girdim. Gitmeyin. Yani İmam-ı Azam Hazretleri Ehl-i Sünnet akaidinde ehli kıbleye kafir denmez demese <laughs> ben İranları Müslüman saymam. Çünkü on Muharrem'de zincirlerle dövünüyorlar. Ben aralarına girdim efendim. Ebu Bekir ana diyorlar. Ömer'e ana avrat seviyorlar. Osman'a ana avrat seviyorlar. Peygamber dedi ki dünya bir tarafa, Ebu Bekir bir tarafa. Benden sonra peygamber gelseydi Ömer peygamber olurdu. Onlar böyle söylemesine rağmen onlara ana avrat seviyorlar. Yalnız bir yerde değil, her yerde, her köyde böyle zincirlerle çıplak dönüyorlar. Hatta o kadar heyecanlanıyorlar ki sen öldün ya Hüseyin, hayat bana haram olsun, kılıcı vuruyor kafasına. Kılıcı resmen vuruyor, ölenler oluyor. O derece.